Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sizin de çok isteğiniz üzerine birinci kademe yani E kademe antrenörlük nasıl alınır, neler yapılmalıdır bunun hakkında konuşmuştuk videomuzda, daha önceki videomuzda. Şimdi kendimin de gidip de başvuru yapıp da Allah'ın izniyle aldığım D kademe antrenörlük belgesini nasıl alınır, neler yapılmalı, nasıl başvurulmalı süreçleri hakkında biraz sizlere bilgi vereceğim. Hepinize şimdiden iyi seyirler. Evet arkadaşlar, D kademe biliyorsunuz E'den D'ye geçişte daha önce 2019'da aldığım için ben 2 seneydi. Ben o zaman bekledim ama sonradan federasyonda 1 sene indirdiler. Bir sene indirildikten sonra temel eğitim var. Temel eğitim Gençlik Spor Bakanlığı'nın Anadolu Üniversitesi ile anlaşmış olduğu ve tüm branştaki antrenörlerin kademe yükseltmek için girmesi zorunlu olan bir sınav. O 5 tane 6 tane 5 veya 6 tane ders var sanırım. Başvuru yapıyorsunuz. Temel eğitim zaten sen bir senede 4 tane temel eğitim sınavı oluyor. Yanlış hatırlamıyorsam. Ve 70 gün gibi bir süre var. Kitaplarınızı temin edebiliyorsunuz. Alıyorsunuz. Aldıktan sonra Açık Öğretim Üniversitesi'ni aldıktan sonra 70 günlük bir süre başlıyor ve onun sonunda da sınava giriyorsunuz arkadaşlar. Girdikten sonra 5 dersi de geçtikten sonra ilgili federasyona başvuru yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben mesela 70 günlük süreyi geçtik. 5 dersimde başarılı olarak. Sonra federasyonumuzun açmış olduğu ilk pandemiden dolayı ilk yer olan Konya'ya başvuru yaptım arkadaşlar. Ve Konya'da 6 günlük süre var. Bizde ilk olarak başvurduğumuz zaman biliyorsunuz virüs yani salgın olduğu için ilk 3 yani gitmeden biz online eğitim aldık. Online eğitimde de gördük. Gördüğümüzden sonra normal süresi bir hafta olan sınavı biz gittiğimiz zaman ilk gün 3 tane sınava girdik. Yani videoda gördüğümüz özel antrenman bilgisi, basketbolda özel antrenman bilgisi, basketbolda eğitsel oyunlar ve basketbolda istatistik olmak üzere 3 tane derse giriyorsunuz arkadaşlar. Şu an yüz yüze oldu dersler tabi. Yüz yüze olduğu için o 3 dersi de gidip orada uygulama olarak görüyorsunuz. Yani ders sırasında ders anlatılıyor. Ardından sınava giriyorsunuz arkadaşlar. Biz Konya'da online eğitim aldığımız için aynı günde 3 sınavı olduk. Sonra teknik taktiğe yazılı ve sahada uygulama olarak 5 tane ders görüyorsunuz arkadaşlar. Ya teknik taktiği 2'ye ayırsak uygulamayla yazılı olarak 5 tane sınava giriyorsunuz arkadaşlar.
Şimdi başvurular falan nasıl oluyor? Dediğim gibi temel eğitim sınavına giriyorsunuz. Temel eğitimden sonra hangi branştaysanız mesela atletizm, futbol, voleybol, badminton, işte bocce, bilmem karate, tekvando, mesela biz basketbolda federasyonumuzun açmış olduğu zamanlara bakıyoruz. Zamanları takip ediyoruz. Takip ettikten sonra da başvurumuzu yapıyoruz. Gerekli evraklarımızı mail yoluyla olsun iletiyoruz ve başvurumuz onaylandığına dair bir mail geliyor. Mail geldikten sonra hazırlığınızı yapıyorsunuz. Zaten buradan Yücel abime ben selam söyleyeyim. Yücel abim genelde bütün şeyleri, neler yapacağınızı WhatsApp grubu oluşturup bildiriyor arkadaşlar size. Gerçekten çok büyük bir uğraş veriyor. Ona da buradan kendisine teşekkür ediyoruz. Ondan sonra başvurunuz onaylandıktan sonra gidiyorsunuz. Hangi ilde olursa, şu an İzmir'de vardı. İzmir bitti. Mesela Konya'da benim sınavlarım kalmıştı bütün. Oraya ben de gittim İzmir'e. Verdik. Şu an hazır bekliyoruz arkadaşlar sonuçları. Sonuçlar geldiği zaman da sizlere DKDM antrenörlük belgesini ikinci videosunu çekeceğim. Nasıl gördüğünüz gibi zaten EKDM gibi. Ondan sonra almış oluyorsunuz arkadaşlar. Temel eğitim sınavlarını, temel eğitimi unutmayın arkadaşlar. Temel eğitimi sınavını geçmeden hiçbir federasyonun açmış olduğu kurslara katılamıyorsunuz arkadaşlar. Seminer demiyorum bakın, kurs diyorum. Bu yüzden federasyonunuzu takip edin. Bu süreç böyle. İşte dediğim gibi şey unutmayın, para yatırma falan işlemler oluyor. Onları gününde yapmanız lazım. Unutmayın derim onları. Sonra zaten sınavlara giriyorsunuz. Yazılı yani teorik. DKDM'de eğitsel oyun, antrenman bilgisi, istatistik bunlar yazılı. Bir tane teknik taktik olarak ders görüyorsunuz 5 gün. Onun yazılısı, ardından ertesi günü sahada uygulama oluyor. Size demo takım veriyorlar. Demo takımı size iki tane savunma, hücum olmak üzere iki soru veriyorlar. Çekilişte tabi. O iki soruyu siz sahada demo takıma uyguluyorsunuz, gösteriyorsunuz. Sizler için bunlar yapılmak, yani bunlar isteniyor. Eğer yaparsanız geçme notu 70, teknik taktik yazılı sınav %30 etkiliyor, uygulaması da %70 etkiliyor ve ikisinin ortalaması 70 alırsanız geçiyorsunuz arkadaşlar. Bunu da böyle söylemek isterim. Bu kadar arkadaşlar. DKDM sınavımın eğer geldikten sonra, belge geldikten sonra, hazırlanıp geldikten sonra sizlere onu da gösteririm. Göstermek isterim tabii inşallah. Bu sene inşallah maçlarda izlemeye gideceğiz hep birlikte. Artık parkeleri özledik, maçları özledik, oranın havasını özledik. İnşallah temennimiz o yönde, kapanmadan ne güzel hep birlikte maçları izlemeye gideriz diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir dahaki basketbol videosunda görüşmek üzere. Sağlıcakla.